Merhabalar arkadaşlar, şeyde başladım. En başı şey yapmanız için sesini kapatayım. Bugün dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Burada size bir şeyler falan göstereceğim. Mesela burada Mars var mıydı? Mars herhalde bu. Burada güneşi patlatınca bir şey mi oluyordu ya? Bu arada arkadaşlar güneşi patlatmak var mı diye sorarsanız evet. Güneşi patlatmak yok ki derseniz var. Ama şu an patlatamıyorum, neden? Patlasana güneş. Güneş patladı. Patlayınca gizli bir gezegen açılıyordu. <clears throat> O yüzden şey yaptım arkadaşlar. Bakayım. Yok, açamıyormuş. Yanlış yapmış. Bakın ama bu doğruydu. Herhalde bu değil. Bu herhalde. Bunun şunu 66 yapacağım şuraya. 60 60 66 7 66 tamam. Evet, açıldı. Lazer şey açıldı. Bu açıldı arkadaşlar. Bu lazer şey çok <gasps> çok manyak. Ama bu nasıl bir lazer şeyi? Çok manyak. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir şey göstereyim. Eğlenceli bir şey. Aslında mesela bunu şu moda girip seçtiğinizde bu ejderhayı yönetebiliyorsunuz. Bak mesela ben buraya gitmesini istiyorum. Buraya gidiyor. Ben şimdi onu buraya çevireceğim. Ben Mars'a ateş edeceğim. Bakın buradan ağzıyla da şöyle ateş etme şeyi var. <coughs> Dünyanın içinden geçiyoruz. Bu da eğlenceli bir şey. Bunu da deneyebilirsiniz. Bunda şey nasıl gidiyordu ya?
Bunu seçip şunu yaparsak böyle, o bu deliyor deliyor deliyor. Deliyor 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 deliyor. Şuraya atarsam acaba kaç milyon? Oo. Vallahi dünyanın içinden geçti. Vara vara. Ya bunu seçip vara vara. Yani neden yapamadım? Ha, şimdi oldu. Vara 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 vara. O ne oldu be? Ne yaptım ben? Hadi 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 Cow? Bir de yeni gelen yerler var. Neresi? Burası yeni gelmişti. Bu dünyada dünyayı yok edici 3000 atarsak ne olur? Dünya yok edici 3. Ona dünya yok edici 3000'in şekli değişmiş. Dünya yok edici 3000 buydu herhalde ya. Evet bu. Bu. Dünya yok edici 3000 patlattı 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 potato patlattı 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 ve reklam girdi girdi. Anam anam. Dünya yok edici 3000 atarsak yine bir sürü dünya yok edici 3000 arkadan önden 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 atıldı. Lan dünya yok edici 3000 hiçbir şey yapmıyor. Bir sürü atar, bir sürü at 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 at. At, bunun kalkanı çok güçlü. Dünya yok edici 3000 normalde bunu. Hadi battı yerde burada. Bir sürü at, bir sürü at. Bunda lazer çok iyi iş yapar. Lazer direkt öldürür hepsini. Vara vara vara. Hadi hadi. Hakkala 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 dappara battı badaya. Dappata battı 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 badaya. Kalkan diyor. Direkt burada ben güneş yok edirsem direkt patlayacaksın değil mi? Şu güneşin yanındaki gezegeni patlatabiliyor muyum? Arda Bulut'tan yeni denemeler. Soyadım, ay, adım Arda bu arada. Kanalımda da Arda Bulut Sonic, soyadım da Bulut.
Arda Bulut yani. Kanalım da var. Kanalımın adı Arda Bulut Sonic. Sonic, Sonic, Sonic. Sadece güneşi yapabiliyoruz. Herhalde. Herhalde. Ha, oldu, oldu, oldu. Kaçın. Kaçın. Patlattık. Bu gezegeni bizi bu gezegenimizi de. Arkadaşlar bu arada yeni gezegenlerden birisini açmak istiyorsanız bunu yapıp gücünü böyle bu kadar yapmanız lazım. İstediğiniz renk, ben sarı yapmak istiyorum. Böyle sadece dondur dondur her yere dondur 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 yapınca böyle bir şey açılıyordu. Dondur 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 dondur. Şimdi bir yerin açılması lazım. Diye açılacak birazdan. Ya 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 ya. Yapacağız şimdi. Döndüremiyorum ama döndürdüm. Şurasını da yaparsam yap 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 yap. Yap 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 yap. Bu nasıl bir yapı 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 yapı. Dünya yok edici 3000 3000 3000 3000 geldi herhalde. Evet bakın ama hepsini döndürmek istiyorum. Benim kardan adam, kardan adam, kardan adam var. Kardan adam bakın yani böyle hepsini yapmama gerek yok. Ama bakın kardan adam gezegenimiz. Gezegenlerimizden birisi kardan adam. Neden böyle yaptığımı bilmiyorum. Kardan adamı da içinden geçti. Ha, bunda bir şey vardı. Tamam bunu yavaşlattığımızda fırlatalım. Ha, dünya yok edici herhalde. Evet. Dünya yok edici. Dünya yok edici. 3000 attığımızda tam kızarmasına yakın. Ben bunu bir şey resetleyeyim. O olmadı. Neden olmadı?
Kızarınca kıpkırmızı olunca ya böyle bir şey vardı. Patlamanı yap. Evet geldi. Kurabiye adam. Kurabiye adam. Kurabiye. Arkadaşlar bu arada bunu bir videodan görmüştüm. Siz de yapabilirsiniz. Bunu şöyle yap. Bunu şöyle yapıp şeytan gözü yapabilirsiniz. Şeytan gözü. Ne diyorsun? Bunlar şeytan gözü. Yok ettim. La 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 la. Ara ara ara. Güneşi patlatırsan direkt göreceksin. Ya. Patlatamıyorum. Evet, logla patlatmam gerekiyor. Hayır. Hakala hukala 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 hak. Burada biraz bunları da göstermek istedim bu arada arkadaşlar. Izgaraların hepsini. He, bu ızgaraları hepsini full yapınca doğuyordu. Böyle bir şey oluşuyor. Hoşuyor. Arkadaşlar burada dünya yok edici 3000 attığınız zaman hiçbir şey olacak. Göstereceğim. Dünya yok edici 3000. Dünya yok edici 3000 bakın. Hiçbir şey olmayacak çünkü kalkan yapıyor ızgaralar. Ama yapmıyormuş. Ukala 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 hakala hukala hakala hukka hakale hukala hakale hukala hakala hukala hakala hukala hakala hakale. Mor. Burada da şunu şöyle kesip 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 kesip. Oldu mu ya? Olmadı olmadı. Vaka vaka sapmına mına. Sakaliva.
Şöyle olur mu? Hayır. Allah. Yapamadım şimdi. Yapsam. Biraz içinden geçtim gezegenin ama olsun. Kadar da kabul edecek mi bilmiyorum. Bunu yapınca düz gezegen çıkıyordu herhalde. Evet, tahmin ettiğim doğruydu. Çünkü ben öyle hatırlıyorum. Benim her hatırladığımda doğru, şaka yaptım. Çünkü doğru oldu. Bugün bir mavilerde gidemeyiz. Sarı ve mavi. Mavi sarı. Sarı mavi. Ya da sarı kırmızı olsun. Kırmızı. Çünkü Fenerbahçe diyeceğim diyorum ya. Galatasaraylıyım. Kara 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 kara. Misin? Pislikler. Şunları kesersem çok iyi olur. Olur, olur, olur. Çok iyi olur. Olur, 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 olur. Bakalım. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bunu böyle göz yapmak istiyorsanız da böyle bir göz yapabilirsiniz. Tekrardan. Ve reklam geliyor. Bay bay arkadaşlar. Ben daha iyi araştıracağım. Bay bay.